Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Evvela Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek ruhu için, bütün Peygamberan Nizam Hazaratının evlad, ezvac, eshab ve etbaının, bütün meşayih-i kiram ve ulema-i izam hazaratının ve hepimizin aba ve ecdadından gelip geçen mümin ve müminatın ve kâfe-i ehli imanın ve ehli İslam'ın ruhları için üçer ihlas birer Fatiha-i Şerif okuyalım. Bu Ramazan-ı Şerif ayında mümkün mertebe Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin insana bahşetmiş olduğu, vermiş olduğu nimetlerden fakire, fukaraya, kimsesizlere de yardım etmek lazım. Zekatlar bu ayda verilirse mükafatı daha fazla olur. Ki bu ayın sonunda zaten oruçlarımızın temizlenmesi, bedenimizin zekatı için, sıhhati için fitre veriyoruz. Bunların da verilmesi lazım haliyle. Bu ayda elimizden geldiği kadar hayr-ı hasenata gayret etmemiz lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kim bir oruçluyu doyurursa, kim bir oruçluyu doyurursa Cenab-ı Hak onun günahlarını mağfiret eder. Cenab-ı Hak onun günahlarını mağfiret eder. Kim bir oruçluyu doyurursa Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri ona benim havzımdan kıyamet gününde içirir. Cennete girinceye kadar da bir daha susamaz. Her peygamberin mahşer meydanında bir havzu olacak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki benim de havzum olacak. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın havzı Efendimizin iki üç tane hadis-i şerifte tarif ettiğine göre Arabistan yarımadası kadar olacak. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, benim havzum İşte şu kadar olacak. Oradaki kaseler, o havuzdan içmek için kaseler gökteki yıldızlar sayısınca olacak. O havzımdan mahşer meydanında bir defa içen cennete girinceye kadar susamayacak. Mahşer meydanı insanlar için belki binlerce, on binlerce, yüz binlerce sene sürecek. İşte orada bu havzı Peygamberimizi Aleyhisselatü Vesselam'ın havzından içenler cennete girinceye kadar susamayacaklar. Mahşer meydanı bizim için tarif edildiği zaman güneş yaklaştırılmış, herkes ameline göre, herkes çilesine, derdine göre terlere gömülmüş, maşakkatli bir zaman. İşte kim burada bir oruçluyu doyurursa Cenab-ı Hak orada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, benim havzumdan içirir. Cennete girinceye kadar da bir daha o susamaz. Bu öyle bir aydır ki evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat ayıdır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onar günlük üçer bölümü ayırmış Ramazan-ı Şerif'i. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat edilme zamanıdır buyurmuş Aleyhisselatü Vesselam. Bu Ramazan-ı Şerif'te dört şeyi fazlalaştırmak lazım. Bunlardan bir tanesi La ilahe illallah kelime-i tevhidini fazla söylemek lazım. İkincisi Estağfurullah, bu cümleyi fazla tekrar etmek lazım. Üçüncüsü Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine cehennemden sığınmak lazım. Dördüncüsü cenneti Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinden istemek lazım. Bunlara dikkat edilmesi lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki Ramazan namaz eda edildi mi? Ümametil Bahili Hazretleri hadis-i şerifi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan naklediyor. İzâ uqîmetis salâtu futihat ebvâbus semâ ve stücîbed du'a. Namaz eda edildi mi? Yani farz olan beş vakit namazın farzları eda edildi mi? Göklerin kapıları açılır, dualar kabul edilir. Göklerin kapıları açılır, dualar kabul edilir. Şimdi Efendimizin yine hadisi şerifi var. Her farz namazdan sonra müminin kabul edilen bir duası vardır. Bir başka hadisi şerifte her müminin günde bunların dışında kendisine ait kabul edilen bir duası vardır. Bizim demek kontenjan bir duamız var her gün için.
Onu iyi kollamak lazım, iyi ayarlamak lazım. Hep hayırlı işleri Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinden her duamızda istememiz lazım ki boşa gitmesin. Her farz namazının peşine de kabul edilen bir dua var. Bunlar bize tanınmış haklar. Bu haklarımızı iyi kullanmamız lazım. Heder etmemiz lazım. Bu e, haklarımızı telef etmememiz lazım. Onun için Efendimiz buyurmuş ki, farz namazlar eda edildikten sonra gök kapıları açılır, dualar kabul edilir. Namaz kılanlar namazlarından döndükten sonra, yani selam verdikten sonra Allahümme ecirni minen nar ve edkhilnil cennete ve zevvicni minel hurul in şayet demezlerse, Ya Rabbi beni cehennemden koru, cennetine koy, hurilerle ever demezse, cehennem der ki yazıklar olsun sana. Sen cehennemden Rabbına sığınmadın. Cennet der ki yazıklar olsun sana. Sen Rabbinden cenneti istemedin. Huriler der ki yazıklar olsun sana. Sen Rabbinden hurilerle izdivacı evlenmeyi istemedin. Demek ki her namazın peşine, her namazın peşine ne yapılması lazım? Bu üç şeyin Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinden istenmesi lazım. Sabah namazı ile akşam namazına gelince bunlar yedişer defa yapılması lazım. Yani Allahümme ecirni minen nar, Allahümme ecirni minen nar, bu yedi defa yapılması lazım. Sabah namazından sonra yapıldığı gibi akşam namazından sonra da yedi defa yapılması lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kim yedi defa sabah namazından sonra Allahümme ecirni minen nar der. Akşam namazından sonra da hakeza yedi defa Allahümme ecirni minen nar derse, sabahta söyledikten sonra akşama kadar ölürse cehennemden ona kurtuluş yazılır. Akşam söylerse sabaha kadar ölürse ona cehennemden kurtuluş yazılır. Öyleyse kendimizi disipline etmemiz lazım. Bu Ramazan-ı Şerif'te kendimizi buna alıştırmamız lazım ki senenin devamında da bunu yapma imkanı ve fırsatı ola bize. Sabahları, akşamları yedişer defa Allahümme ecirni minen nar. Diğer vakitlerde de diğer vakitlerde de Allahümme ecirni minen nar, Allahümme ethinel cenne ve zevvicni bihurin in. Bunları birer defa veya üçer defa söylemek lazım. Söylemek lazım. Bunu kendimize alıştırmamız lazım. Niye böyle? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın, her namazdan sonra kabul edilen bir dua vardır. Bizim için de bunu Peygamberimiz özellikle beraber Aleyhisselatü Vesselam söylüyor ki, cehennemden kurtulalım, cennete gidelim. Allah Teala'nın ve Tekaddes Hazretleri'nin bir türlü bir sürü nimetiyle beraber Nimetinden istifade edelim. Bunun için yapıyor. Şimdi Ramazan-ı Şerif mükafatlarla beraber dolu bir ay. Bir insan Ramazan-ı Şerif'in hassasiyetini, Ramazan-ı Şerif'in kıymetini bilir. Ona göre o orucunu ona göre tutarsa, ona göre tutarsa kişi ahirette büyük mükafatlara nail olacak. Ancak bu Ramazan-ı Şerif'i tutarken çilelerimizi heder etmememiz lazım. Çekmiş olduğumuz çileleri telef etmememiz lazım. Bir adam para kazanır, çile çeker, terler, koşturur. Cebi delik olduktan sonra koy cebine, cebinden dökülür gider. Veya kendisi israfçı bir insan olduktan sonra, müsrif bir insan ise kazanır, buradan gelir oradan gider. Dolayısıyla mühim olan kazanılanın saklanması lazım, korunması lazım, telef edilmemesi lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, Rubbe saimin hazzuhu min siyamihi el-cu vel ataş ve rubbe kaimin hazzuhu min kıyamihi ille seher. Nice ve rubbe kaimin hazzuhu min kıyamihi es-seher. Nice oruç tutanlar vardır ki onların oruçlarından yanlarına kalan sadece açlıklarıdır. Nice namaz kılanlar, gece kalkıp ibadet yapanlar vardır ki onların da yanlarına kar kalan uykusuzluklarıdır. Uykusuzluklarıdır. Nasıl pekala orucun sırf açlığı yanımıza kar kalıyor? Oruç eğer sadece mideye tutturulur da diğer organlara oruç tutturulmazsa adam gıybet ediyor, harama bakıyor, haramı dinliyor, yalan yere yemin ediyor, söz taşıyor. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hamsün hamsu hisalin yuftirne saim ve yenkudnel vudu el kezibü vel gıybetü vel nemimetü vel nazaru bi şehvetin vel yeminül kâzibe. Şu beş şey orucu sakat eder, abdesti sakat eder. Hem orucu sakat eder, hem de abdesti sakat eder. Neymiş onlar? Yalan söylemek. Yalan söylemek hem orucu hem de abdesti sakat eder. Oruç sakat olunca belki borç düşer ama ondan gelmesi lazım gelen fazilet gider. Namazı kılar. Belki Ama borcu düşer ama ondan gelmesi lazım gelen fazilet düşer. Gıybeti, yalanı terk etmek lazım. Ve bu ayda dikkat etmek lazım. Yalanı dilimizden, gönlümüzden kesmemiz lazım. Karımıza da olsa, zararımıza da olsa dilimizi doğruya alıştırmamız lazım. Yalan çok kötü bir şey. Yalan çok kötü bir şey. İman ile beraber yan yana gelmesi mümkün olmayan bir kötü ahlak. Bunun için bu yalanı müminlerin terk etmesi lazım. Bu yalanı müminlerin terk etmesi lazım. Bu Ramazan-ı Şerif ayını da bunu terk etmek için bir fırsat bilmesi lazım. İkincisi gıybet. Gıybeti de kişinin terk etmesi lazım. Gıybet nedir? Hoşuna gitmeyeceği tarzda Müslüman kardeşinin aleyhine gıyabında konuşmaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün buyuruyor ki gıybet nedir bilir misiniz? Kendisi cevap verdi. Gıybet, kardeşinin aleyhinde olmadığı yerde hoşuna gitmeyecek tarzda konuşmandır. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, şayet bizim anlattığımız o adamda varsa, sizin anlattığınız o adamda, adamda varsa o yine gıybettir. Şayet yok ise iftiradır buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında iki tane kadın oruç tutuyorlar. Akşam yaklaşıyor. Hicaz bölgesi sıcak bir bölge. Medine-i Münevvere'de telef olacaklar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber gönderiyorlar ki biz çok bunaldık. Bizim iftar etmemiz mümkün mü? Buna hakkımız var mı? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kase gönderiyor. Diyor ki o hatunlara söyleyin bu kaseye ikisi de istifra etsinler, kussunlar. Götürülüyor kaseler. Kadınlardan bir tanesi kaseye yarısına kadar kusuyor taze et. Öbürü üst tarafını dolduruyor, o da taze et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu hatunlar Allahu Teala'nın helal etmiş olduğu rızıktan oruç tuttular ama gıybet yapmak suretiyle Müslüman kardeşlerinin etini yediklerinden dolayı bu hale geldi. Bunlar oturdular, başkasının gıybetini yapmaya başladılar. Yapınca da maddeten her ne kadar iftar vaki olmadıysa bile manen oruçları sakat oldu. O bakımdan dolayı çile çekiyoruz, aç kalıyoruz, susuz kalıyoruz, bir sürü zevkimizden, keyfimizden oluyoruz madem. Öyleyse bu Ramazan-ı Şerif'te gıybet denen olayı da dilimizden kesmemiz lazım. Kesmemiz lazım. Gıybet edeceğimiz aklımıza geldiği zaman veya bir insanla karşı karşıya geldiğimiz zaman kimsenin gıybetini yapmayalım. Yapanlar varsa onların yaptığı gıybete mani olalım. Mani olamıyorsak o meclisten kalkalım, orayı terk edelim. Orayı terk edelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bir mecliste oturulur da boş laflar, emsali şeyler, gıybetler yapılır da kişi kalkmazdan evvel Subhanekallahumma ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente vahdehu la şerike leke estağfiruke ve etûbü ileyk der. Ya Rabbi beni ve gıybetini yapmış olduğum insanı bağışla derse İnşallahurrahman o mecliste, mecliste işlenilen günahlar, o gıybetler inşallah mağfiret edilir. İnşallah mağfiret edilir. Onun için dilimizi bu gıybetten de korumamız lazım. Üçüncüsü söz taşıma. Filancanın sözünü filancaya, filancanın sözünü filancaya. Bu Ramazan-ı Şerif'in dışında da günahtır. Ama Ramazan-ı Şerif'te ikinci bir zararı daha var. Orucumuzu sakat ediyor. Ramazan-ı Şerif'in dışında bu yanlıştır. Abdestimizi sakat ediyor. Günah yazılıyor. Ama Ramazan-ı Şerif'te bir de orucumuzu sakat ediyor. Orucumuzun faziliyetini alıp götürüyor. Öyleyse bu söz taşıma meselesi ki, ki çok kötü bir, çok kötü bir ahlak. Şunun sözünü ona getirmek, onun sözünü ona götürmek iki yüzlü bunlar. Bir yüz getirdiği insana karşı, bir yüz de götürdüğü insana karşı. İki yüzlü olarak cehennemde yanacak bunlar. Dolayısıyla bu söz taşımayı da, bunu da, bu kötü ahlakı da terk etmemiz lazım. Bu Ramazan-ı Şerif'te hassasiyetle beraber kendi üzerimize durup bunu halletmemiz lazım. Üçüncüsü, dördüncüsü ve nazaru biş şehveti. Şehvet nazarı ile beraber başkalarına bakmak. Erkeklerin kadınlara, kadınların erkeklere şehvet nazarı ile, istek nazarı ile beraber bakmaları orucu da abdesti de sakat eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki, harama bakmak İblis aleyhillanenin zehirli oklarından bir oktur. Kim onu Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretlerinin rızası için terk ederse, terk ederse Allah onun gönlünde öyle bir iman yaratır ki tadını duyar. Allah onda öyle bir iman yaratır ki onun tadını duyar. El hak bu tecrübe edilmiş bir olaydır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dini yaşandıkça, ona gelen din yaşandıkça, vermiş olduğu gizli haberler insan tarafından tatbikatla beraber hissedilince, ha Resulullah saddak da ya Resulallah, sen doğrusun ya Resulallah, hakikat böyleymiş. Bizim şimdi başkalarına çığırarak, bağırarak efendim bu böyledir deme pek fazla hakkımız yok. Ama bunu kişi kendisi Allah rızası için gözünü haramdan çekti mi, zevkini gönlünde duyacağı bir imanı Allah onda yaratır. Bunu da bizatihi balın tadını dilinde duyduğu gibi bunu vücudunda hisseder. Bu dünya hayatındadır bu böyle. O bakımdan dolayı haramlara bakmaktan erkekler kadınlara, kadınlar da erkeklere şehvet ile bakmaktan gözlerini korumaları lazım.
Bu çok zaruridir. Hele şu zamanımızda her tarafın, her tarafın perişan olduğu bir zamanda, her tarafın şehvet pazarına döndüğü sırada bu çok daha mühimdir. İnsan, bunun zararı nedir? Başka zararı da var. O şehvetlerle beraber göz meşgul olup, gönül o şehvetlerle dolunca hak ile irtibatını kesiyor. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri ile irtibatını azaltıyor. Allah-u Teala'nın emirlerini yerine getirmekteki hassasiyeti ölüyor. Günahlardan kaçınmaktaki hassasiyeti ölüyor. O onun maneviyatına ağır bir perde oluyor. Onun için bu harama bakmayı mutlak surette herkesin dikkat edip önlemesi lazım. Yine bir hadis-i şerif var. Orada kim şehvet ile beraber bakarsa, harama bakarsa onun gözlerine kıyamet gününde kurşun akıtılır buyurmuş. Bu hadisi şerifi ben bizim Dürer isimli fıkıh kitabında okudum. Men nezara bi şehvetin subbe fi ayneyhi el anuki yevmel kıyame. Kim şehvet ile beraber bakarsa, ister erkek kadına baksın, isterse kadın erkeğe baksın, onun gözlerine kıyamet gününde kurşun akıtılır. Buna dayanma fırsatımız, imkanımız var mı? Yok. Yok. Niye bu bu kadar üzerinde durulmuş böyle? Çünkü zinanın kapısı bakmayla başlıyor. Duymayla başlıyor. Söz ile başlıyor. El ile tutunmayla başlıyor. Ayak ile yürümeyle başlıyor. O bakımdan dolayı çok dikkat edilmesi lazım gelen bir şey. Öyle ki Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Hak, Habibim mümin erkeklere söyle, gözlerini harama bakmaktan kapasınlar. Başını çevirsinler dememiş, kapasınlar. Başı çevirmek zaman alır. Ama gözü kapamak ise aniden hemen kapaklar gözün üzerine inecek. Kadınlara da söyle, mümin kadınlara da söyle, onlar da erkeklere şehvet ile bakmaktan gözlerini kapasınlar. Hem erkekler için hem de kadınlar için Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bu harama bakmayı yasak etmiş. Ayet-i kerimesiyle. Yagdudune min ebsarihinne. Gözlerini kapasınlar. Bakmasınlar. Çünkü bu harama bakış Rabları ile kendi aralarında büyük bir perde olur. Allah'a kullukları ile kendi aralarında büyük bir perde olur. Gönül ile Allah arasında büyük bir perde olur. Bunun için Ramazan-ı Şerif'te orucumuzun da canlı canlı tutmuş olduğumuz, bize tesir eden bir oruç vardır. Onun açlığının hissiyatı ile beraber ha bu harama bakmakta bu zarar var, öyleyse ben gözümü haramdan koruyayım. Bir ay kendisini disipline edecek, haramdan koruyacak. Bir ay.
Sene boyu da inşallahurrahman alıştırdığı, vücudunu, gözünü alıştırdığı bu halle beraber bir dahaki Ramazan-ı Şerif'e ulaşmış. Bir dahaki Ramazan-ı Şerif'te tekrar tazelenerek bir dahaki Ramazan-ı Şerif'e intikal etme imkanı olacak. Beşincisi, yalan yere yemini, yemin abdesti sakat eder, orucu sakat eder. Yalan yere yemin çok kötü bir şey. Bu sayılanların her bir tanesi kötü. Yalan yere yeminler memleketleri harap eder. Diyarları harap eder. Nesilleri harap eder. Ocakları söndürür. Yalan yere yemin etmek. Onun için doğruya dahi yemin etmemek lazım. Yemin nedir? Kainatın sahibini dilimize alıp onunla beraber söz vermektir. Vallahi ben bu işi yapmadım. Bak kime bu işi kime yapıyorsun? Allahu Teala'yı araya koyarak yapıyorsun. Yaptıysan, yapmadım diyorsan bak Cenab-ı Hakk'ı araya koydun. Ne yanlış bir şey yaptın. Ne yanlış bir şeydir bu. Onun için İslamiyet'te Allahu Teala'nın adından başka bir şeye yemin yapılmaz. Allahu Teala'dan başka birisine araya koymak şirktir. Yemin onun için Allah ancak Allah'a yapılır. Bu ne demektir? Yemin çok mühim bir meseledir. Doğruya dahi yapmamak lazım. Doğru şeye dahi yapmamak lazım. Eskiden mahkemelerde şahitlere yemin yaptırılırdı. Doğru söyleyeceğine dair. O da yemin ederdi. Ona göre muhakemede o şahit olarak dinlenilirdi. Buna iyice inanmış bir mümin yalan yere şahitlik yapmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu bilir. Onun için ifadeye çağrıldığı zaman, şahitliğe çağrıldığı zaman, bu yemini yaptığı zaman artık yalan söylemeye onun daha isteği, daha durumu müsait olmaz. Yalan yere yemin yapmaya daha kendisinde fırsat bulamaz. Evet, bu beş şeyi oruçlu olan kişinin terk etmesi lazım. Bu ne demek? Şunu toparlayıp şunu söyleyelim. Oruç sadece mideye yaptırılmayacak. Ya oruç aynı zamanda azalara da, organlara da oruç yaptırılacak, tutturulacak. Göz oruç tutacak, dil oruç tutacak, kulak oruç tutacak, el oruç tutacak, ayak oruç tutacak. Harama yürümeyecek, haramı tutmayacak, haramı konuşmayacak, haramı dinlemeyecek, harama bakmayacak. Azalara da oruç tutturulacak. O zaman kişi böyle mübarek bir orucu Hakk'ın rızası için tutarsa ona kıyamette büyük mükafatlar ihsan edilecek. Cenab-ı Hakk'ın cennetleri var ki Reyyan isimli bir kapıdan oruçlular çağrılacaklar. Ancak oruç tutanlar o kapıdan cennete girecekler.
Evet. Kıyamet günü olunca oruç tutanlar kabirlerinden kalkacaklar. Ağızlarının mis gibi kokusundan onların oruçlu oldukları anlaşılacak. Oruçlu olduklarından dolayı ağızlarından mis kokusu gibi koku gelecek. Kendileri sofralara, testilere, sürahiyle içeceklere nail olacaklar. Onlara denecek ki, dünyada Allah için aç kaldınız, susuz kaldınız. Aç kaldınız, burada yiyiniz. Susuz kaldınız, içiniz. İnsanlar istirahat ettiği zaman siz bu zorluğu çektiniz. Şimdi de siz insanlar zorluk içindeyken, darlık içindeyken, susuzluk içindeyken siz yiyiniz, içiniz denecek onlara. Kur'an-ı Azimüşşan'da El-Hakka suresinde bir ayet-i kerime var. on dokuzuncu ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki, kimin kitabı sağından ihsan edilmişse, kıyamet gününe varıldığı zaman insanlara kitapları ya sağından verilecek ya solundan. Müminlere sağından, kafirlere solundan verilecek. فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Kitabı sağından verilen kişi sevincinden bağıracak. Ey gelin benim kitabımı okuyun. Ben zaten bu hesaba çekileceğimi biliyordum diye sağından verilince, hesabı da kolay geçince böyle sevinecek. Ki Cenab-ı Hak buyuruyor ki onlar razı olacakları bir yaşayışın içinde olacaklar. Yüce yüce cennetlerde, yüksek yüksek makamlarda meyvelerin bol, zahmetsiz ulaşabilecekleri meyvelerin olduğu bir yerde öyle bir hayat içinde olacaklar. Onlara şöyle denecek. Külû veşrebû henîen bimâ esleftum fil eyyâmil hâliye. Yiyiniz, afiyetle yiyiniz, afiyetle içiniz. Geçmiş zamanlarda efendim yapmış olduğunuz salih ameller mukabilinde, ki bazı tefsirlerde bu eyyâmül haliye oruçlu zamanlarınızda oruçlu zamanlarınızda yemediğiniz, içmediğiniz, oruçlu zamanlarınızdaki zamanlarınıza karşılık külû veşrebu, yiyiniz ve içiniz, heniyen, afiyetle. Onlara öyle denecek. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle Hazretleri bu orucu hakkıyla beraber tutan, hakkıyla beraber yerine getiren, mükafatını Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerinden umup cennette karşılığını, ahirette karşılığını gören müminlerin zümresine Cenab-ı Hak bizleri idhal eylesin. Cenab-ı Hak bu içine girmiş olduğumuz mübarek ayı bizim için, bizim için mağfiretimize, bizim için cehennemden azad olmamıza vesile eylesin. Bu mübarek ay vesilesiyle beraber Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'in üzerindeki bu taunu, bu vebayı fazl-ı keremiyle, lütfu ilahisiyle beraber kaldırsın. Kahhar ismi şerifiyle beraber, gadabıyla beraber indirdiği bu riczi Cenab-ı Hak hilmiyle beraber, affıyla beraber bizden kaldırıp Cenab-ı Hak def eylesin. Hasta kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Sağ olan kardeşlerimizin Cenab-ı Hak kardeşlerimizi hifz-i himayesiyle beraber muhafaza eylesin. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, evladımızı, iyalimizi, kardeşlerimizi, bütün ümmeti Muhammed'i Cenab-ı Hak bu beladan, bu musibetten korusun. Hatta şunu da diyorum, Ya Rabbi, dünyadaki insanlar senin kulların. Bunlardan da bu azabı kaldır, onun yerine onlara hidayetini nasip eyle. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifune ve selamun ala cemil enbiyai vel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatihate muassalavat.